Evet dostlar yeni bir günden herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün karlı bir Mart gününden
Çalıştırıyor.
e, yüz kırkı çalıştıracağız. Gübre, gübre geliyormuş remorklara.
Süpürge mi ayarlamış? Kürek mi ayarlamış?
Halledeceğiz. Bugün Konya Tarım Fuarı var. Bugün on dört Mart. Gidemedik. İşler yoğun. Yapacak bir şey yok. Şimdi tandemi takacağız. İçini falan süpüreceğiz. Bayağı da kar yağdı köye. Şöyle gör gösterelim şöyle. Her yerde çamur vıç vıç. Kasayı da açacağız. Kasanın içini süpüreceğiz. Gübre geliyormuş. Gördüğünüz gibi. Daha da yem de karılacak. Yem kalmadık. İşler bayağı var ya. Şunun içini falan bir süpürelim de. Gübreci de yani durdu durdu kış günahına düştü. İki haftadır bekliyoruz. Dört remorku Feyzullah amcam alacak. Bilirsiniz zaten onu. Fantomcu. Şu arka tamponu remorkun. Bayağı da kar yağmış içine ya. Etraf beyaza büründü Allah'ın işi. Bunu da iyi yapmış ha. O, do, dorse gibi şeyden kalkmalı. Motor da soğuk da ha. Yavaş. Bunun da saplaması böyle. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yavaş. Frenle gel, fren fren. Dur. Dur. İleri var. İnmiş mi ne ölmüş la? Allah'tan kolay yani hafif de şu an iki elle yapsak daha hafif olur. Hafif kalkıyor. Rahat kalkıyor yani. Gel gel gel.
Evet. Kalktık. Gübreci de dediğim gibi.
Bana
Gübreci de tam vaktini buldu ya kışın.
Vallahi. Motor soğuk, kendi gaz veriyor. Hızlı kalkıyor. Soğuk olduğundan dolayı. Daha ısınmadı bile.
Yoruldum.
Bakın gördüğünüz gibi şuraya az önce çok gaz veriyordu. Ondan vurduruyor. Düşürdüm. Tandemimiz de baba yiğit ya.
Makine ya.
Ayağı da kaldır.
Gerçekten yorulduk yani. Bunu şuraya doğru biraz çek.
Tamam.
İstop et, içini temizleyelim.
Kaldıralım mı hidro?
Gerek yok, gerek yok, geç.
Gerek yok mu?
Yavaş dur. Yağmurlar şey.
Öyle biraz yavaş gidiyoruz. Kasamız güzel ya. Yeter mi?
Tamam. İçini filan temizleyek.
Evet dostlar. Hazırlığımızı yapıyoruz gübre gelmeden. Böyle içi bayağı karmış ya. Bu da arkanın tahıl kapağının sağa sola dökülmemesi için herhalde. Güzel yapmışlar ya. Remont güzel. Burada tahliye yapmışlar burada. Bagaj yerine. Şöyle bayağı kalın. Gördüğünüz gibi. Geniş açıdan yani şöyle bayağı kalın. Burada da eski bir gübre makinamız var.
Konya Fuarı'na da gidemedik zaten. Gitseydik ilk video bizden gelirdi büyük ihtimal.
Her sene olduğu gibi ilk videoyu biz atardık.
<laughs>
Nasip değilmiş. İşler yoğun.
Hem hayvanlara bakın.
Ee, <laughs> tahlil gösterdim.
Abi. Kaliteyi gördün mü?
Ha daha isterseniz e, şuraya damlıyor diyorsanız da buranın e, şey koymuşlar böyle boru koyabiliyorsunuz aşağı doğru. Bizim yok. Temizleyince geliriz ya.
Aynen öyle. Evet şu anda e, kasayı temizledik. Bakın orada şöyle göstereyim. Kasayı temizledik. Kasanın işi tamam. E, yem karıyorduk. Göstereyim dedim. Ahıra çekiyoruz geri. Açık besiye atınca mallar daha rahat olacak büyük ihtimal. Az bir şey akıttık. Makinenin bir dişi kırılmış da onlar acık kötü çeviriyordu. Bu şekilde beş metreküp tosunun yüz seksen beş çeviriyor. Şöyle görün diye bir kısa bir kesit çekeyim dedim. Tırcı abi de gelecek herhalde yakın bir sürede. Bakın samanımız burada zaten. Damlama toplarımız. Şurada gördüğünüz gibi içinde besi yemi, pardon süt yemi, ee, slash ve saman. Sadece bu kadar. Gördüğünüz gibi. Dök dök. Döküşünü de gösterelim. Evet. Biz bunu bir halledelim kardeşlerim. Ee, gübrede görüşürüz.
Evet dostlar, e, yükledik. Parça parça yüklüyoruz.
Tamam şöyle yapacağım.
Tırımız geldi.
Sen şöyle ver abi.
İşçi bulamadık. Resul gerek. Emre Yiğit. Beraber yüklüyoruz bakalım. yüz kırka attık bayağı. Sıra sıra atıyoruz böyle.
El salla efendim edeceğiz.
Tabii. Süremiz geldi. Daha önce çektik, ufak bir şey oldu. altı ton biz. beş ton Emre abim Tümosan seksen doksan beş mi? Emre falan alacak. Toros'un üresi. Üreleri açacağız inşallah. Öyle göster. Köyde karlı bayağı. Yorulduk. Emre abimle beraber atıyoruz. O bize yardım etti. Biz de ona yardım ediyoruz. Doldurmadı bile.
Resul öbür tur ne zaman gelecek abi?
O da iki üç gün sonra gelir herhalde. Üre yetmiyor biliyorsunuz. İsmail de atıyor ya. Toros'un üre. Atarken de videosu gelecek zaten arkadaşlar. Evet dostlar, gübreyi getirdik. Römorku şuraya çıkarttık. Önüne bir takas koyduk <laughs> olmaz diye. Motoru çekeceğiz şuraya. Evet. Bitti. Ay darısı videonun şeyi e, yeterliliğe koruyunca. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.